Tonton. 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 Neredeyim ben? Tonton. Atla oradan hadi. Atla kızım. Gel kızım. Koş. Gel. Tonton. Gel kızım. Gel. Kızım. Arkada kim var? Kızım. Kar mı yağmış? Koş. Koş hadi koş. Onlar benim şimdi nerede olduğumu idrak edemiyorlar. Tonton. Kızım. Gelemiyor musun oradan? Hı? Tonton kızım, birisi sana derse reklam filminde oynatacağım. Mama reklamında oynatacağım seni.
Sosis reklamında oynatacağım. Ondan sonracığıma balık reklamında oynatacağım. Ne diyeceksin? Hayır teşekkürler. Biz evde mamamızı, suyumuzu, balığımızı hepsini yiyorum. Benim ihtiyacım yok diyeceksin, tamam mı? Yanına öyle yaklaşırlarsa seni reklam filminde oynatacağım diye. Sonra Müge Anlılara çıkmayalım. Ton ton mama reklamında oynayacak diye, kaçtı evden diye. Öyle evden kaçmak falan yok, tamam mı? Babasın, bir müdahale etsene. Bir müdahale etsene, yok. Oğlum sen iskele babası mısın? Niye konuyla hiç alakan yok? Hı? Evet, müdahaleye gidiyor. Oğlum o ne? Ne yiyorsun? Oğlum o ne? Bu garip cisim ne? Buraları da daha yeni süpürdüm ya. Şuna bak. <laughs> Bir daha süpürelim bari. O ne oğlum? O ne? O ne? Üzüm. Üzüm mü? Üzüm mü? Üzüm mü? Üzüm buldun, sevindin mi sen? Üzüm buldun, sevindin mi sen oğlum? Aman da benim oğlum. Güzellik abidesi benim oğlum. Gel. Ah. Sevinçli. Sevinçli çocuk bu. Kuzum. Patron çıldırdı, patron çıldırdı. Onu da yiyecek vallahi. Patron çıldırdı. Nereye gitti? Nereye gitti oğlum? Bak şurada. Bak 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 bak. Ha. Patron çıldırmış olmalı. Kuzucuk benim. Çetoş? Laftan sözden anlamıyorsun Çeto. Patilerini bana kaldırma. Kaldırma patilerini. Patilerini bana kaldırma. Anne el kaldırılmaz. Yakışıklı. Yakışıklı seni.
Merhabalar. Bugün e, yeni aldığım, e, Tefal'den aldığım rendeyi deneyeceğiz. E, daha önce hiç kullanmadım. E, bir salata yapacağız. E, salatada e, aparatları kullanmayı düşünüyorum. Kutuyu da ilk kez kanalda açıyorum. Şöyle bir ana aparatı var. Şöyle bir şey. Şöyle bir şey ana aparatı var. Ve doğrama tiplerine göre renk renk bakın rendeleri var. Bunun plastiğini kesmemiz gerekiyor. Yeşil var bakın. Bizim kullanacağımız rende yeşil rende. Çünkü havuç, turp, patates gibi şeyler orada rendeleniyor. Hmm, kırmızıyla turuncu ise peynir, kabak, havuç ince rende yapıyor galiba. Dördüncü sarı patatesi ince rende yapıyor. Beşinci de buz kırıyor. Meyveleri küçültüyor ve smoothie resmi koymuşlar. Biz anlaşılan yeşil rengi kullanacağız. Ben hazırlayayım sebzeleri. Doğramaya başlayalım. Şöyle taktık ama çok da emin değilim yani açıkçası. Oldu mu? Biraz ucu aşağıya bakıyor ama böyle mi oluyor ki? Bir prize takalım bakalım. Olduysa anlarız. <laughs> Deneme yanılma. Prize elektrik gitmiyormuş. Bu niye olmuyor diyorum. Şöyle havuç koydum bir tane. Bakalım. Niye olmuyor? Bir dakika olmadı. Galiba anladım. Üstünden bastırmazsak şey yapmıyor yalnız. Nasıl yapacağız? Tripod kurayım. Niye bunu aldım? Çünkü rende yapmayı sevmiyorum. Dişlerim gıcırdıyor. Salatamız hazır. Afiyet olsun.